Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte vadesiz dolar hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için bazı yöntemler bulunuyor. Eğer bankanızın, e, açmak istediğiniz bankanızın müşterisi değilseniz o bankaya giderek müşteri olup e, rahatlıkla şubeden dolar hesabı açabilirsiniz. Vadesiz olarak internet veya mobil bankacılık üzerinden e, kolay bir şekilde e, dolar hesabı açtırmak mümkündür. Bankanızın e, yani bankanın müşterisi olduysanız e, internet ya da mobil bankacılığı açtığında vadesiz hesap bölümünden yeni hesap aç seçeneğini tıklayarak ya da başvurular bölümünden vadesiz yeni hesap aç seçeneğini tıklayarak e, para biriminde dolar seçerek vadesiz dolar hesabınızı kolaylıklaştırabilir. Detaylı bilgi için ilgili kurumun e, yani açacağınız bankadaki dolar hesabınızı açacağınız kurumun müşteri hizmetlerinde arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.